<laughs> Endişelenmeyin. Sihirlerim sizi uçurur. Hiç sorun çıkarmadılar.
Ya Kraliçe Daviana'nın köpük banyosunda sihrini kullandığın için her yeri su bastığı zaman?
Ah, bu bir kez oldu. Ve Kraliçe Daviana da yerlerin temizliğe ihtiyacı olduğunu söylemişti.
Netleştirmek istiyorum. Peki yüzemem derken Sprint ve benim yüzme bilmediğimizi kastettim. Hem de hiç.
İyi olacaksın Danessa. Bize güvenin hepiniz. Size bir şey olmasına asla izin vermeyiz. Hadi gidelim. Huhu!
Her iyi macera biraz güvenle başlar. Hadi.
Maura ve Glyde'a güveniyoruz. Değil mi Sprint? Tamam. Birazcık güven. Hazır mısın? 3 deyince. 1, 2, 3. Aa! Oo! <laughs>
Vay!
Sprint, deniz kızı oldun. Su altında konuşabiliyor muyum? Su altında nefes alıyorum. <laughs> Ben de deniz kızıyım.
Gördünüz mü? Sihrim sizi korur demiştim.
Felicity, kuyruğun çok yakışmış.
Senin kıyafetin de tam deniz altına göre. <laughs> Biz deniz kızlarıyız.